Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle altıncı sınıf Türkçe ders kitabı yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş, yüz elli altı, yüz elli yedi, yüz elli sekiz ve yüz elli dokuzuncu sayfaları işleyeceğiz. Konumuz su kirliliği. Yaşadığınız çevredeki su kaynakları ile ilgili arkadaşlarınıza bilgi veriniz. Adana su kaynakları bakımından oldukça zengin bir ilimizdir. Adana Çukurova'da bulunan bir şehirdir. Arkasında yüksek Toros Dağları'nın bulunmasından dolayı iki adet büyük nehir bu bölgededir. Ceyhan Irmağı ve Seyhan Irmağı Çukurova'yı besleyen büyük nehirlerdir. Bu nehirler üzerinde bulunan dört adet baraj bulunmaktadır. Seyhan Baraj Gölü, Adana'yı ortadan ikiye bölerek Adana'nın sıcak kavurucu iklimini yumuşatmış, yazları şehrin az da olsa serin olmasını sağlamıştır. Geniş ovalara sahip olan Adana yeraltı suları ile zengindir. Birçok artezyen kuyu suyu çıkarılmaktadır. Sizce susuz bir yaşam nasıl olurdu? Susuz bir yaşam insanlar, insanlar için mümkün değildir. Çünkü insan hayatı suya bağlıdır. Suyun az olduğu mekanda ise yine türlü türlü hastalıklar ve enfeksiyonlar baş gösterecektir. İnsanın sağlıklı bir yaşam sürmesi suyun kalitesine büyük oranda bağlıdır. İnsan yemeden ve içmeden yaşayamaz ve yenilip içilecek olan şeyler de su ile yapılır. İnsan çevresini ve kendini su ile temizler. Bu sayede mikroplardan kurtulur. Ancak suyun olmadığı yerde bu da mümkün olmayacaktır. Nitekim Afrika gibi suyun az olduğu bölgelerde yaşam kalitesinin düşük olduğu ve hastalıkların baş gösterdiğini bilmekteyiz. Aşağıdaki kelimelerin anlamlarını Türkçe sözlükten bulunuz. Etken, etki eden şey, faktör, nitelik, bir şeyin nasıl olduğunu belirten, onu başka şeylerden ayıran özellik, vasıf, keyfiyet. Konut, insanların içinde yaşadıkları ev, apartman ve benzeri yer, mesken, ikametgah. Erozyon, yer kabuğunu oluşturan kayaçların başta akarsular olmak üzere türlü dış etmenlerle yıpratılıp yerinden kopartılarak eritilmeleri veya bir yerden başka bir yere taşınması olayı, aşınma, aşınım, itikal. Kademe, aşama, basamak, derece. Tanker, petrol, benzin gibi akaryakıt ürünleriyle sanayi ile ilgili yağ, şarap ve benzeri sıvı maddeleri taşıyan gemi veya kamyon. Varil, çoğunlukla sıvı maddeleri koymak için kullanılan metalden yapılmış silindir biçiminde üstü kapalı kap. Filtre, süzgeç, süzek, sanayi, ham maddelerini işlemek, değerli kaynakları yaratmak için kullanılan yöntemlerin ve araçların bütünü, işleyim, uran, endüstri. Endüstri de sanayi. Anlamını öğrendiğiniz kelimelerin beşini kullanarak suyun hayatımızdaki önemiyle ilgili bir metin yazınız.
Su canlıların vücudunda önemli temel taşlarından biri olan her ne, hem gıda olarak hayatımızı devam ettirmek hem de diğer aldığımız gıdaların da yetişebilmesi için gerekli bir maddedir. Canlılar su olmadan yaşayamazlar. Suyun varlığı kadar suyun kalitesi de insan ve diğer canlıların sağlığı üzerinde doğrudan etkilidir. Sağlığımız için olduğu gibi aynı zamanda suyu günlük hayatımızda hijyeni sağlamak için de kullanırız. Mikroplardan arınmak, kirli şeyleri temizlemek için günlük hayatta gıda olmanın yanında hijyen açısından da su olmazsa olmazdır. Okuduğunuz metnin konusunu aşağıya yazınız. Bilgilendirici metin. Aşağıdaki soruları metinden hareketle cevaplayınız. Su kirliliği nasıl oluşmaktadır? Zararlı maddelerin suya karışması ile su kirliliği oluşur. Kanalizasyon ve fabrika atık sularının arıtılmadan akarsu ve denizlere boşaltılması su kirliliğine örnektir. Suların kirlenmesine karşı alınan önlemlerin amaç ve sonuçları nelerdir? Atık kirli su miktarını azaltmak ve suyun kirlenmesini önlemek, kirlenmiş suların arıtılmasını sağlamaktır. Suların kirlenme nedenleri nelerdir? Başlığı altında verilen maddelerden hareketle asıl kirleticilerin kim olduğunu bulabildiniz mi? Nedenleriyle açıklayınız. Asıl kirleticiler insanlardır. Suyun kirlenmesinin nedenleri insan eliyle bilinçsizce yapılan işlemlerdir. Doğa kendi kendini kirletemez. Metinde verilen bilgilere göre kirli su kullanırsak neler olur? Salgın hastalıklar meydana gelebilir, doğadaki hayvan ve bitkiler zarar görür, içilebilir ve kullanılabilir su sıkıntısı yaşanır. Su gibi aziz ol sözü size neler çağrıştırıyor? Su bütün canlıların ve insanların hayatının bağlı olduğu nesne olduğu için çok değerli ve kıymetlidir. Ayrıca temizlik aracı olduğu için yüzyıllar boyunca temizliğin, berraklığın ve saflığın simgesi olarak kullanılmıştır. Su kendisine düşen şeyleri temizlediği ve küçük olan şeyleri içinde barındırmayıp yüzdürüp attığı için aynı zamanda güzel bir yürek olarak da düşünülmüştür. İnsanlarda içinde bir şey barındırmayıp kötülükleri attıkları zaman erdemli, aziz olma sırrına ererler. O yüzden bu söz bana su gibi içimde hiçbir kötülük barındırma ve temiz ol manasını çağrıştırıyor. Çevre temizliği konulu bir konuşma yapınız. Değerli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlarım, çevremiz içinde yaşadığımız ve hayatımızı geçirdiğimiz yer olan ve gelecek nesillere bırakacağımız mirasımızdır. Her insanın, her canlının sağlıklı, temiz ve güzel bir çevrede yaşama hakkı vardır. Bu hakkı onların elinden almamalıyız. Bunun için yapmamız gereken çevreyi temiz tutmak, insanları bu konuda kibar bir şekilde uyarmak ve doğada çözülmesi zor olan maddeleri kullanmayı azaltmaktır. Geri dönüşüm kutularını kullanmak ve bu yolla yapılan ürünleri tercih etmek de bir katkıdır.
Görseldeki sloganla ilgili duygu ve düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Çevremizi kirletmek anılarımızı ve güzel duygularımızın oluştuğu yerleri yok edecektir. İşte bu nedenle anılarımızın yer aldığı doğal güzellikleri ve çevremizi temiz bir şekilde bırakmalıyız. Çevre temizliği ile ilgili bir slogan geliştirerek sloganınızı yazınız. Çevre temizliği insan ve diğer doğada yaşayan canlıların sağlığını etkileyecek en önemli unsurlardan bir tanesidir. Gerek yerin gerek havanın temiz olması hastalıkların azalmasına ve insanların daha kaliteli bir yaşam sürmesine olanak sağlar. Sloganlar hem kısa hem de öğretici olması sebebiyle insanların dikkatini çekmektedir. Bu yüzden etkili bir yöntemdir. Çevre temizliği ile ilgili sloganlar: çevren seninle temiz durur erdeminle, geri dönüşüm zararsız dönüşüm, çevrene zarar verme geleceğini üzme, örnek insan çevresini temiz tutandır, asıl aydın çöp kutusu görene kadar çöpünü elinde tutandır, havayı temiz tut nefesini temiz yut, denizleri kirletme balıkların hakkına girme. Aşağıdaki broşürü inceleyiniz. Doğada yok olma süreleri: teneke kutu on yıl, sakız beş yıl, cam şişe dört bin yıl, pil üç yüz yıl, plastik poşet yirmi yıl, gazete üç ay, pet şişe de dört yüz yılda doğadan yok oluyormuş. Hava kirliliği konulu bir broşür hazırlayınız. Ülkenin geleceği, evet, sizin ellerinizde. Çevre dostu ürünler satan bir fabrikanın sahibi olduğunuzu hayal edin. Ürünlerinizi tanıtacağınız bir reklam metni yazınız. Sağlıklı olmak, gelişen teknolojiyle beraber teknolojiden yararlanıp geçmişin doğallığını kaybetmemek ve eski gün, eski sağlıklı günlere kavuşmak ister misiniz? Sizler için tertemiz bir çevre ile kaliteli ürünlerin yapıldığı çevre dostu ürünler hazırladık. Uzmanlarımız bu konuda hassasiyetle samimi çalışan kadromuzda kaliteyi ve çevre dostu ürünleri ayağınıza getiriyoruz. Yoksa hala denemediniz mi? Aşağıdaki metinden hareketle etkinlikte kullanılan metnin yazar, yazarı hakkındaki bilgileri tahmin etmeye çalışınız. Tahminlerinizi alttaki forma örnekteki gibi yazınız ve metne uygun bir başlık bulunuz. Benim adım gökyüzünden düşen rahmetin adıdır. Bulutların gözyaşıdır. Soyadımsa ağaçların tutunduğu kahverengi örtüsüdür doğanın. Annemin adı güzel kokusu ve renkleriyle süslerken bahçeleri, babamın adı ulu, kalın gövdeli ve uzun ömürlü bir ağaçtır. Kökleri derinlere uzanır. Doğduğum şehir bir çağ açmış, bir çağ kapatmıştır fethedilince. Doğduğum yıl ise Fatih'in burayı fethetmesinden önce, fethetmesinden beş yüz elli dört yıl sonradır. Dünyayı ve tüm gezegenleri kaplayan derin karanlıktır ağabeyimin adı. Ben ona güneşli ve sıcak bir günde karne hediyesi olarak doğmuşum. Doğduğum ayın tam ortasında açmışım gözlerimi dünyaya. Şimdi ise doğduğum ülkenin başkentinde altıncı sınıfa gidiyorum.
Adı Yağmur, soyadı Toprak, doğum tarihi yirmi dokuz Mayıs iki bin yedi. Doğum yeri İstanbul, annesinin adı Çiçek, babasının adı Çınar, abisinin adı Uzay. Şu anda yaşadığı şehir Ankara. Metnin başlığı Ben Kimim? Aşağıda yazının bazı bölümlerini tamamlamanız için yarım bırakılmıştır. Bu yazının başlığını yarım bırakılan cümlelerin ve devamını tahmin ederek anlam bütünlüğü oluşturacak şekilde tamamlayınız. Doğa yaşamın kalbidir. Doğa bizim her şeyimizdir. Doğayı sürekli olarak zarar verir ve koruyamazsak bir gün dünyanın sonu gelebilir. Bu yüzden doğanın sürekli olarak en iyi şekilde korunması konusunda çok dikkatli davranmalıyız. Doğal kaynaklarımız zarar görmez değildir. Dünyadaki her kaynağın eşsiz bir güzelliğe sahip olduğunu ve korunması gerektiğini bilerek kullanmalıyız. Doğal kaynaklarımızı dikkatli kullanmak için insanların bilinçli olması gerekmektedir. Ayrıca doğaya zarar vermeden sürekli olarak korunması ve yenilenmesi gerekmektedir. Doğal güzellikleri, doğa güzellikleri olan yerlerin anayasal ve çevre örgütleri tarafından korunması ve ağır cezai yaptırımlar olması gerekmektedir. Yeşil ve temiz bir doğa için insanların bilinçli ve sevgi dolu olması gerekir. Aşağıdaki cümlelerde yer alan su kelimesinin geçtiği altı çizili deyimleri inceleyiniz. Aynı veya yakın anlama sahip olduğunu düşündüğünüz deyimleri örnekteki gibi eşleştiriniz. Yemekleri görünce ağzının suyu aktı. Havanda su dövme, bence bu çocuk adam olmaz. Okulda futbol maçı yapınca böyle su içinde kalmış. Bu iki arkadaşın aralarından su sızmaz. İflas ettiğini bir türlü kabul etmiyor. İş yerleri toparlanmak için kalburla su taşıyordu. Son model arabayı görünce adamın ağzı sulandı. Hasta çocuk ateşlenince su gibi terledi. Ortalıkları süresince, ortaklıkları süresince içtikleri su ayrı gitmezdi. Ağzının suyu akmak, ağzı sulanmak, su içinde kalmak, su gibi terlemek, arasından su sızmamak, içtiği su ayrı gitmemek. Yukarıdaki cümlelerde geçen altı çizili deyimlerin anlatıma olan katkısını açıklayınız. Cümlelerin daha anlamlı ve daha etkili olmasını sağlamıştır. Yaşadığınız bölgedeki hava şartlarının günümüzdeki durumuyla geçmişteki durumu arasında bir fark olup olmadığı ile ilgili büyüklerinizden bilgi alınız. Yaşadığım bölgede hava şartlarının günümüzdeki durumu ile geçmişteki durumu arasında çok fark olduğunu büyüklerim her zaman söylerdi. Bu konuyu kendilerine sorduğum zaman yağmurların bu kadar düzensiz yağmadığını ve her sene belli miktarlarda yağmur yağdığı için çok güzel verim aldıklarını, kollarım daha soğuk geçtiği için söylediler. Aynı zamanda sıcaklıkların da bu kadar yakıcı olmadığını ve belirli sıcaklar gelse de belli zamanlarda serinleme yaşadığını, bu zamanda eskiye nazaran çok fazla değişiklik olduğunu ifade ettiler.
Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.